Litrayı da almış bulundum. Değil mi?
Kıyme. Zeriş Vaziri.
Yazdık. Başka? Nar salçayla yaptık.
Yani nar ekşisi değil.
Ama müthiş ve ben zeytin aşığım. Şu an e, rak,
Ekmekle yerim onu ben.
Ekmekle yiyebilirsin.
Öyle.
rakı, rakı mezem budur arkadaşlar bundan.
Değil mi?
Gelip zeytin perverde yiyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Onda on. Yani yüz veriyorum. Üzerine yok.
Terbiyelemiş.
Belki de seveceğim bir şey, bilmiyorum. Her
Böyle isli sebzeli bir baklagil yiyorum.
Evet.
Bence görüntüsü daha kötü. Hakaret gibi olmasın.
<laughs> Yok yok tabii ki.
Yani yanlış anlaşılmak istemem ama
Yok, görüntüsü.
rengi çok koyu çünkü.
görüntüsü kötü sadece.
Evet.
Ama lezzeti görüntüden iki puan kırsam sekiz veriyorum.
Biz sekiz veriyoruz. Olabilir.
Güzel. Bu arada bunun görüntüsü de güzel. Mercimek yemeği yiyorum gibi.
İşte
Bu onda on ya.
<laughs> Zereşk polo, bagali polo e, ve kebaplardan tadacak. Kebap
De çok iyi.
güzel.
baklanın içinde bir de dereotu var.
Baklalı. Yüzde yüz yani. Çok lezzetli. Evet ve içi çok pişmiş.
Sadece
Güzel pişmiş.
kokmamış. Sebebini söyleyeceğim sana.
Bizim kebabımıza çok uzak değil bu arada.
Tavuk daha mı?
Uzak değil. Tabii ki değil.
Baya çok yakın yani.
Tabii. Tabii çok yakın.
Çok bir fark almadım.
Tavuk bariz.
Ama tavuk, tavuk bariz yani.
Bayağı bariz.